İyi akşamlar. Bir gün önce yine bu saatlerde çekmiş olduğum Narsistten Kaç videosu şu ana kadar çekmiş olduğum videolar içerisinde en çok izlenmeye ulaştı. Demek ki bu konuyla ilgili sorun yaşayan çok sayıda arkadaşım olabilir. O yüzden bu konuyu biraz daha derinleştirmek üzere ikinci videoyu çekiyorum. Birinci videoda narsistten kaç demiştim. Sadece bu bir komut olarak kaldı. Ben bunu daha derinleştirmek istedim. Nasıl kaçabiliriz ya da nasıl kaçabilirsiniz videosu olsun bu da. Öncelikle konumuzu birazcık daha böyle detaylandırarak başlamak istiyorum. Kişilik bozukluğu boyutunda bir narsisti nasıl tanıyabiliriz? Bunun için birkaç madde var. Bu maddeleri özetleyecek olursam, narsistler bencildirler, empati kuramazlar. Sizin duygu ve düşünceleriniz onun için önemli değildir. Olduklarından daha iyi ve mükemmel olduklarını, diğerlerinin o olmadan yapamayacağını düşünürler. Hep kendilerini haklı görür ve hatalarından dolayı başkalarını suçlarlar. Ve aslında burada net bir ayrım sağlayan bir konu var. Bir cümleyi hiç kullanamıyorlar. Özür dilemezler. Ne olursa olsun, ne kadar hatalı olursa olsun, yaptığının ne kadar kötü bir şey olduğunu bilirse bilsin, özür dilemezler. Hiçbir koşulda özür dilemezler. Çoğu zaman olumsuz duygular uyandırarak dikkat çekerler ve olumsuz duyguların varlığıyla dengenizi bozarak kendilerini güçlü hissederler. Yani sizin dengeniz bozulup siz zayıfladığınız zaman onlar kendilerini daha güçlü hissedecekler. Narsisten kaç demiştim. Evet, bu kişilerden mümkün olduğunca çabuk kaçmalıyız. Peki bu nasıl olacak? Çünkü narsist mağdurları için bu pek kolay bir şey değil. Narsist varlığı ve yokluğu ile sizde var olan bir takım travmalarınızı, yalnızlık, terk edilme korkunuzu, özgüvenle ilgili sorunlarınızı tetikler. Ve dolayısıyla siz bu korkularınız dolayısıyla narsistten uzaklaştığınızda bu korkularınızın etkisi altına girmeye başlarsınız ve yine narsiste doğru adım atmaya çalışırsınız. Fakat aslında narsiste doğru adım atmak yerine bu kısır döngüden kurtulmak için Tek bir yol var. O da sıfır iletişim. Sıfır iletişim nasıl bir şey? Sıfır iletişim kuralı sadece bir günlüğüne, bir aylığına ya da işte ne bileyim birkaç haftalığına uygulanacak bir şey değil. Narsistlerden intikam almak için ya da onlara acı çektirmek için ya da sizi özlemelerini sağlamak için ya da sizi kaybettikleri zaman ne kadar kötü durumda olacaklarını düşünmeleri için yapılan uzaklaştırmalar, kendi düşüncenize göre bu şekilde uzaklaştırmalar ya da uzaklaşmalar yapıyorsanız bunlar baştan yanlış. Yani siz hala aslında narsistten beklentiniz olduğu için bu uzaklaşmayı yapıyorsunuz demektir. Aslında beklentiniz olmaması gerektiğini bir önceki videomda da söylemiştim. Beklentiniz olmaması gerekir ve siz tamamen ve süresiz uzaklaşmaya karar vermediğiniz takdirde bu uzaklaşmalar, yani sıfır iletişimin belli bir süreyle olması size hiçbir fayda sağlamayacak. Sorunlarınızın hiçbirini çözmüş olmayacaksınız. Sıfır iletişim aslında her şeyi bitirmek demektir. Yani narsistin size ulaşabileceği kanalları, size ulaşabileceği yolları sonsuza kadar kapatmanız gerekiyor. Diyelim ki her yerden engellediniz. Diyelim ki her yerden engellediniz. Ortak arkadaşlarınız var, onları bile sildiniz. Kendinizi tamamen bitirmeye ikna etmediğiniz sürece siz sıfır iletişimin faydasını göremeyeceksiniz. Neden? Çünkü narsist bir şekilde sizin hayatınıza tekrar sızmaya çalışacak. Bir yerden açık bir kapı bulacak ve bir şekilde sizin hayatınıza tekrar dahil olmaya çalışacak. Kısır döngüye tekrar girmemek için sıfır iletişim kuralını uygulayacağız ve bunu süreli değil, tamamen bitirme yönünde uygulayacağız. Ve bununla beraber kendimizde var olan travmaların, psikolojik problemlere odaklanıp destek alabiliriz. Yani sonuçta bir alışkanlıktan kurtulmak için nasıl bir uzmana gidiliyorsa, destek alınıyorsa, destek almanız gerekiyor ise bu desteği almalısınız. Bu kişileri gözümüzde genellikle büyütüyoruz. Bu kişiler genellikle böyle bizim için kendi yarattıkları dünyadaki o üstün olma haliyle bir şekilde bizi de buna ikna ediyorlar. Gözümüzde büyütüyoruz bu kişileri. Ancak bu kişilerin gözümüzde büyüteceğimiz hiçbir özelliği yok. Bu kişiler hiçbir şekilde sizin onlara vermiş olduğunuz değerin, sizin onlara vermiş olduğunuz önemin karşılığını alamayacağınız kişiler. Peki ben diyelim ki sıfır iletişimi düşünmüyorum. Bu kişiyle bir şekilde yoluma devam etmek istiyorum. İnanın size bu konu, size bu yaklaşım hiçbir fayda sağlamayacak. Her ne şekilde olursa olsun bu kişileri idare etmeye, değiştirmeye veya ikna etmeye çalışmayın. Yani bu kişiler değişmezler. İkna edilemezler ve idare de edilemezler. Çünkü bunların duygu dünyasında nasipleri yok. Yani duygu dünyasında bu kişilerin nasipleri yok. Duygu dünyasında nasipleri yoksa o zaman bu kişilerin işte sizi anlamasını, duygularınızı ya da onların duygularını size göre değiştirmesini bekleyemezsiniz. Nasipleri yoksa bunun değişmesi de mümkün değil. Peki yine de bir şekilde ben ondan hissettiğim bu duyguların öcünü almak istiyorum. Ne bileyim bana yaşattıklarının cezasını vermek istiyorum diyorsanız, bunun için de lütfen kendi enerjinizi harcamayın. Özellikle bu tür tartışmalara girdiğinizde o kişiyle bir takım şeylerin hesaplaşmasını yaşamaya çalıştığınızda aslında o kişiler bundan zevk alıyor. Yani sizi üzdüklerini anladıklarında, sizi sinirlendirdiklerini anladıklarında bu kişiler kendilerini güçlü hissediyor ve dolayısıyla bundan zevk alıyor. Peki ne yapacağız?
Yol biraz zor. Çünkü hani bağımlılıklardan kurtulmak gibi bir şey ya bu. Dolayısıyla yapmanız gereken şey şu. Öncelikle kendinizin değerli olduğunu fark edeceksiniz. Daha doğrusu değerli olduğunuzun farkına varacaksınız. Eğer farkına varamıyorsanız bir yardım alarak, dediğim gibi psikolojik bir destek alarak kendinizin aslında değerini fark edip buna göre hareket etmeniz lazım. Peki bunun farkına varınca ne yapıyoruz? Bunun farkına varınca zaten ne yapacağımızı düşünmeye gerek kalmıyor. Bu insanları direkt hayatımızdan şutluyoruz. Çünkü gerçekten kendinizin farkınıza vardığınızda kendinizin ne kadar değerli olduğunu, diğer bir insana bağlı olarak yaşamanız gerekmediğini farkına vardığınızda bu insanları hayatınızdan şutlayın. Şutlama demek yani biraz kaba bir tabir olacak ama şimdi her ne kadar kaba bir tabir olsa da ben bu insanları anlatırken çok da kibar olamıyorum. Çünkü gerçekten bilinçli kötüler ve dolayısıyla da bu insanları şutlamaktan başka layığı olacak bir şey düşünemiyorum. Eski günlerdeki size dönmeniz biraz zaman alabilir. Ama bir kere karar verirseniz bu yolun sonunda aydınlık günler olduğuna inanırsanız başarabilirsiniz. Çok zor değil. Sadece kendinizi ikna etme yolunda biraz zorlanabilirsiniz. İnanın bu kişiyi eğer hayatınızda hiçbir konuyu da size yaklaşamayacağı bir konuma getirirseniz, yani sıfır iletişim uygularsanız, bundan sonraki hayatınıza hiçbir şekilde kötü bir etkisinin olmamasını da sağlamış oluyorsunuz. Yok ediyorsunuz onu. Hayatınızdan yok ediyorsunuz. Yaşamınıza etkisini ortadan kaldırıyorsunuz. Ve size bir şekilde hayatınıza tekrar gelip yerleşmesine engel oluyorsunuz. İnanın, kendinize inanın, yapabileceğinize inanın ve yine söyleyeceğim ama narsistten mümkün olduğunca çabuk ve çabuk kaçın arkadaşlar. Bu da ikinci videom. İyi akşamlar diliyorum. Sevgiler, saygılar.